Değerli arkadaşlar, eğitimde cinsiyet temelli duvarlar olduğunu da çok iyi biliyoruz. Ne yazık ki kız çocukları hayata iki sıfır geride başlıyor. Hayat çocuklar için zaten zor ama kız çocukları bu zorluğu çok daha yoğun yaşıyor. Bu zorluğu da ortadan kaldırmak bizim boynumuzun borcu. Kız çocuklarının eğitime erişimini zorlaştıran bölgesel, sosyal, ekonomik ve kültürel engelleri ortadan kaldırmak zorundayız. Bu konu hakkında birazdan Genel Başkan Yardımcılarımız sizlere daha kapsamlı bilgiler sunacak. Ben daha önce de ifade ettiğim gibi bir hususu tekrar etmek istiyorum ki Türkiye ne zaman zengin, mutlu ve adil bir toplum olacak biliyor musunuz? Kadınların hayatının kolaylaştığı zaman. Kadın erkek eşitsizliğini yıktığımız zaman. Geçmişte de ülke politikasının en şiddetli tartışmaları hep kadınlar üzerinden yapıldı. O gün kadınlar üzerinden kavgalarını yürütenler hiçbir yere varamadılar.